Amerikan Anayasası başkanların birliğin durumu konusunda Kongreye her yıl bir rapor sunmasını öngörür. İlk başkanlar kongre binasına gidip konuşma yapmaz, raporu postalardı. Birliğin Durumu konuşmasına özel konuk getirme adetini bin dokuz yüz seksen ikide Ronald Reagan başlattı. Washington'da bir uçak kazasında Potomac Nehri'ne düşen yolcuları kurtaran kişi ilk özel konuk oldu. O tarihten beri bu adet yerleşti.
We welcomed the distinguished interim leader of a liberated Afghanistan, Chairman Hamid Karzai.
Özgürlüğüne kavuşmuş Afganistan'ın değerli lideri Hamid Karzai'ye hoş geldin diyoruz.
Jim Guy Tucker is
Georgetown Üniversitesi'nden Profesör Mark Romm anlatıyor.
desk. And presidents have multiple purposes for the State of the Union address.
Başkanlar Birliğin Durumu konuşmasında birden fazla amaç güder.
One is they want to lay out their agenda for the upcoming session.
Bunlardan biri Kongreye önündeki dönem için bir gündem sunmaktır.
At the same time he's laying out that agenda for Congress, he's also laying it out for the public.
Ama bunu sadece Kongreye değil kamuoyuna da sunar.
Congress responds to public concerns.
Kongre halkın sesine kulak verdiği için başkanlar kamuoyunu hedefleri doğrultusunda harekete geçirmek ister.
The president also wants to mobilize public opinion to support these goals.
Temsilciler Meclisi Başkanı, Senato ve Temsilciler Meclisi üyelerine hitaben konuşması için başkanı kürsüye davet eder. Konuşma daha büyük olduğu için Temsilciler Meclisi Genel Kurulu'nda yapılır. Profesör Romm günümüzde konuşmanın sadece özlü değil, aynı zamanda dramatik olduğunu söylüyor.
President says what his agenda is. His backers in Congress, that is members of his party, will stand and whoop enthusiastically about this agenda.
Başkanlar gündemin ne olduğunu söyler. Kongrede kendi partisinin üyeleri ayağa kalkıp coşkuyla gündemi alkışlar.
His opponents, the opposition party, will remain seated during those moments, cross their arms, and look skeptical.
Muhalefet partisi üyeleri ise bu durumda kollarını kavuşturup sessizce dinler, yerlerinden kalkmazlar.
Konuşma başkana sorunlardan söz etme ve çözümler önerme fırsatı verir.
And we think of Roosevelt or uh, President Bush, times of war, or World War Two, or our invasion of uh, Iraq or Afghanistan, providing messages that we face opposition, we face uh, attacks, but we can prevail, and we will prevail.
Roosevelt ya da Başkan Bush'u düşünün. İkinci Dünya Savaşı ya da Irak ve Afganistan'ın işgali konusunda konuşurken saldırıya uğrayabileceğimiz ama sonunda mutlaka galip geleceğimiz mesajı verdiler.
President Obama, in the midst of really deep economic recessions and depressions, presenting a message for hope and change.
Başkan Obama, ülke ağır bir ekonomik krizin içindeyken umut ve değişim mesajı sundu.
While our economy may be weakened and our confidence shaken, tonight I want every American to know this.
Ekonomimiz zayıf olabilir ve güvenimiz sarsılabilir. Ama bu akşam her Amerikalı bilmelidir ki yeniden toparlanacak ve durumu düzelteceğiz.
Will rebuild, we will recover, and the United States of America will emerge stronger than before.
Amerika eskisinden daha güçlü olacak.
Daha güçlü ekonomi, daha sıkı silah kontrolü, daha güçlü göçmenlik yasası. Uzmanlar Başkan Obama'nın bu konuları gündeme getireceğini söylüyor. Hülya Polat, Amerika'nın Sesi, Washington.